Merhaba arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar ve sevgiler. Artık kışlık tariflere başlıyoruz. Bugün kışlık tarhana hazırlayacağım arkadaşlar. Sizlere de hemen tarifini kolayca vereceğim. Dilerseniz sizleri bekletmeden hemen yapımına geçelim. Öncelikle süzme yoğurdumuzu tencereye alarak başlayalım. Burada beş kilo süzme yoğurdum var arkadaşlar. beş kiloluk süt aldım, yoğurdu mayaladım ve süzdüm. Bu kadar çıktı. Şimdi bunu büyükçe bir tencereye alıyorum. Eskiden koca koca kazanlarla yapardık arkadaşlar. Akşamdan yapılırdı, sabaha kadar iyice katılaşırdı ve damlara serilerek kurutulurdu çatılarda. Şimdi artık her şey çok kolaylaştı. Yorumlarda arkadaşlarımız soruyor. Kışın yoğurt yok mu? Yarma yok mu diye. Her zaman süzme yoğurt bulunmuyor arkadaşlar. Ben köyden süzdüm, hazırladım, getirdim. Burada da yapıyorum. İstanbul'da oturuyorum. Süzdüğüm beş kilo süzme yoğurtumu aldım arkadaşlar. Biraz da market yoğurdu kullanacağım. Şöyle bunun da yarısını alacağım. Süzme yoğurtumuz çok ekşi. Birazcık dengelesin. Şöyle ortalama göz kararı yarısını alacağım. Bunun kavurması ve çorbası çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben video dışında bu kadar daha yapacağım. Videoda fazla vakit kaybetmemek için, sizlerin vaktini almamak için yarısını böldüm göz kararı, yarısını yapıyorum. Neredeyse kırk elli kavanoz yapıyorum arkadaşlar. Geçen seneden de var. Onu da sizlere video içinde göstereceğim. Hiçbir şey olmuyor. Güvenle hazırlayabilirsiniz. Öncelikle iyi bir karıştırıp daha sonra böyle pürüzsüz hale gelene kadar blenderdan geçireceğim. Şöyle birazcık su ekleyelim. Süzme yoğurtla çok güzel oluyor arkadaşlar lezzeti. Mutlaka ve mutlaka deneyin diyorum. Yorumlarda çok eleştiri alıyorum dediğimiz gibi. Yarma yok mu, yoğurt yok mu diyen arkadaşlarımız oluyor. Bizim köyde bunu yüz iki yüz kavanoz yapanlar var arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor, rahat oluyor. Ve şimdi bunu pürüzsüz hale gelene kadar blenderdan geçiriyorum. Pürüzsüz hale gelene kadar blenderdan geçirdim arkadaşlar. Şimdi yoğurdun kesilmemesi için içine dört tane yumurta ilave ediyorum. Ve blenderdan geçirmeye devam ediyorum. Yoğurdumu blenderdan pürüzsüz hale gelene kadar geçirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki litre su dökmüştüm arkadaşlar. iki daha döküyorum. bir litre de ayrı döktüm. Toplamda beş litre su kullanmış oldum. Az gelirse biraz daha ilave edebilirim. Şöyle bir karıştırıyorum.
Evet, fazla sulu olmaması gerek. Bu kıvam yeterli. Kaynadıkça da katılaşacak. Şimdi kırık yarma kullanıyorum arkadaşlar. Kendi yaptığımız, değirmenlerde öğüttüğümüz kırık yarma. Pirinçle de yapabilirsiniz. Onun da kanalımda tarifi var. Yarma bulamıyoruz diyorsanız pirinçle de aynı tarifi yapabilirsiniz. Şimdi burada iki kilo kırık yarmam var arkadaşlar. Yıkadım, hazırladım ve ekliyorum. Şöyle azar azar kıvam alana kadar ekleyeceğim. Hepsini bir anda dökmüyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, iki kilo yarmamın hepsini döküyorum. Tam ayarlı olmuş iki kilo göz kararı yıkamıştım. Kesinlikle tuz atmıyoruz kaynayana kadar. Kaynadıktan sonra kavanozlamadan önce tuzunu katıp indireceğiz. Evet, kıvamı güzel. Şimdi ocağıma alıyorum, kaynatmaya başlıyorum. Tenceremi ocağıma aldım arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş ara vermeden kaynayana kadar karıştıralım. Karıştırmazsak yoğurdumuz kesilir arkadaşlar. O kadar emeğimiz boşa gider. Şöyle hızlı değil, yavaş yavaş kendimizi yormayacak şekilde karıştıralım. Dediğim gibi kesinlikle tuz atmıyoruz. Tuz atarsak tarhanamız kesilme yapar arkadaşlar. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin ve püf noktalarını kaçırmayın. İzledikten sonra da yorum ve beğeni bırakırsanız, paylaşırsanız çok çok memnun olurum. Bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tarhanamı kaynayana kadar karıştırdım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fokurdamaya başladı. Şöyle bir kıvamını göstereceğim. Suyu biraz az geldi. Biraz daha su ilave edeceğim. Sıcak su ilave edelim. Gördüğünüz gibi bayağı bir katılaşmaya başladı. Neredeyse bir beş altı dakikadır kaynamaya başladı. Şöyle biraz daha su ilave ediyorum. Göz kararı bir litre daha ekledim. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi yarmamız yumuşayana kadar kaynatmaya devam edeceğiz. Çok çok yumuşamasına gerek yok. Şöyle birazcık yumuşadı mı ocağımızın altını kapatıp kavanozlamaya geçeceğiz. Şimdi sık sık karıştırmamıza gerek yok. Dibine tutturmayacak şekilde böyle ara ara karıştırmamız yeterli olur. Şimdi artık kaynamaya başladığı için yoğurdumuz kesilmez. Şimdi de dibine tutturmamak için ara ara karıştıracağız. Ve kaynamaya bırakıyorum tekrardan. Yarmam yumuşayana kadar kaynattım arkadaşlar. Ara ara da karıştırdım. Dediğim gibi dibine tutmasın diye. Bu kıvam yeterli arkadaşlar. Çok katılaşmayacak. Şimdi bu şişelerde sabaha kadar beklediğinde tamamen katı bir hale geliyor. Ben size geçen seneki konservemi de göstereceğim arkadaşlar. Şimdi sıra geldi tuzunu ilave etmeye. Şöyle bir su bardağı tuz koydum. Birazını katmayacağım. Şöyle kenara alıyorum, ayırıyorum. Karıştırıp kıvamına bakacağım ve tuz ilave edeceğim. Tuzunun az veya çok olması önemli değil. Kışın tekrardan pişirdiğimiz için kışın pişirirken tuzunu ayarlayacağız. Şimdi şöyle geçici olarak birazcık tuz ilave edelim. İyice karıştırdım ve tuzuna bakacağım.
Bardaktaki kalan tuzumu da ilave ediyorum. Dediğim gibi kışın az geldiğinde biraz daha tuz ilavesi yapabiliriz. İyice karıştırdıktan sonra şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve kavanozlamaya geçiyoruz. Şöyle de kıvamını bir göstereyim. Bu kıvama gelmesi yeterli oluyor. Fazla da katılaştırmayalım ve ocağımı kapatıyorum. Öncelikle kavanozlara koymadan önce şöyle bir karıştıralım arkadaşlar. Şöyle yarmasıyla yoğurdu aynı şekilde kıvamı aynı olsun hepsinin. Şimdi kavanozlamaya geçiyorum. Şöyle bir litrelik kavanozlara koyuyorum arkadaşlar. İsterseniz yarım litreliklere de koyabilirsiniz kişi sayınıza göre. Kalabalık bir aileyseniz bir kiloluklar tam uygun oluyor. Evet arkadaşlar, hiç sıcak vaktini geçirmeden hemen kaynar kaynar kavanozlara koyalım. Soğutmayalım ve kavanozlarımın kapakları da güzelce tutsun. Hemen sıcak sıcak kavanozların kapaklarını kapatalım arkadaşlar. Şöyle iki üç kez sola döndürelim. Kapak iyice oturduktan sonra sıkı sıkı kapatalım ve kenara alalım. Hemen başüstü kapaklarını kapatalım. Hatta siz doldururken de kenarda bir kişi kapaklarını kapatırsa daha da iyi olur. Sıcak sıcak daha güvenli olur. Evet arkadaşlar, kapaklarını kapattım. Şöyle hemen bir sofra beziyle üzerini kapatıyorum ve bir gün bekletiyorum. Bir günün sonunda serin ve gölge yerde saklamak üzere bir yıl hatta iki yıla kadar dayanıyor arkadaşlar. Kapağı güzelce tuttuktan sonra hiçbir sorun olmuyor. Dolapta saklamamıza gerek yok. Şimdi hemen sizlere geçen yıldan kalan konservemi kısaca bir çorba yapacağım arkadaşlar. Yorumlarda çok soruyorlar. İşte nasıl olacak diye, gördüğünüz gibi nasıl da katılaşmış. Hemen bunu tencereye alıyorum. Çorbasını tarifini veriyorum. Bunu isterseniz kavurabilirsiniz arkadaşlar. Birazcık tereyağı koyun. Birazcık da sıvı yağ koyun tavaya. Yağınız ısındıktan sonra konserve ilave edin. Şöyle iki üç dakika kavurmanız yeterli olur. Üstüne nane, pul biberi her yemeğin yanında servis edebilirsiniz. Çay sofralarınızda süper oluyor arkadaşlar. Şimdi hemen çorbamın tarifine geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kavanozumuzun kapağını açalım. Havasını alalım öncelikle. Bir yerlerden geliyorsunuz. Hemen evde yemeğiniz yok. Hemen kışın böyle bir tane açıyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi küflenme yok. Bozulma yok. Tarifimi güvenle hazırlayabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi bu şekilde de katılaşıyor. Biz cıvık bir şekilde koyduk ama iyice şişiyor ve bu şekilde katılaşıyor. Öncelikle şu topaklarını iyice bir karıştıralım. Suyunu dökmeden önce daha sonra azar azar su ilave edelim. Suyunu da ölçü vermiyorum arkadaşlar. Kıvamını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bu arada yaklaşık bir litre de su ilave ettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köy yoğurdu olduğu için yağlar da üzerine birikti. Şimdi hemen ocağıma alıyorum. Kaynatmaya başlıyorum. Tenceremi ocağıma aldım arkadaşlar. Şöyle ara ara kesilmemesi için karıştırıyorum. Şöyle üç diş sarımsak rendeledim. Onu da ilave ediyorum. Ve kaynayana kadar ara ara karıştırıyorum. Çorbam kaynamaya başladı arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra bu kadar yeterli. Zaten konservemizi yaparken yarmamız yumuşayana kadar kaynatıyoruz. Şimdi şöyle bir çay kaşığı da tuz ilave ediyorum. Tuzunu ayarlamak için bu kadar tuz yeterli. Tuzunu da damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi tenceremi kenara alıyorum. Üzerinin sosunu hazırlamaya geçiyorum. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay arkadaşlar. Şöyle üç yemek kaşığı yağ alıyorum ve yağımın ısınmasını bekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı nane ekliyorum. Yayla çorbası bol naneli güzel olur arkadaşlar. Şöyle nanem kavrulduktan sonra bu kadar yeterli. Ocağımı kapatıyorum. Evet arkadaşlar, çorbam servise hazır. Şöyle de bir kıvamını göstermek istiyorum sizlere. Pul biberi ve limonla da çok güzel olur. Kışın sıcak sıcak çok güzel bir tarif arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldim. Beğendiyseniz paylaşmayı, yorum yazmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.